Merhaba arkadaşlar, Lyon'dan herkese sevgiler, selamlar. Bugün 22 Ocak 2025 Çarşamba. Sabah yağmurlu bir havaya uyandım ama şu an güneş açtı, parlıyor. Çok güzel bir hava var. Lyon, Fransa'nın Paris ve Marsilya'dan sonraki en büyük şehri. Yaklaşık 3 milyon insan yaşıyor. Burası UNESCO Dünya Mirası listesinde bir şehir. Hemen arkamda Notre Dame Bazilikası var. Şimdi oraya doğru yürüyeceğim. Lyon'da saat sabah 11. Güneş parlamaya başladı. Hava güzelleşti. İstanbul'dan 2 saat geride. Şu an İstanbul'da saat öğlenden sonra 1. Karşımda bütün heybetiyle Notre Dame Katedrali. Dua Tepe geçiyormuş halk arasında. Katedralin bulunduğu tepe. Dualar Tepesi. 3 milyon insan yaşamasına rağmen gayet sakin bir şehir. Kaos hakim değil. Çok dingin, çok rahat, huzurlu bir şehir. Caddeler geniş. Barok tarzı yapılar etkileyici. İnsanı yormuyor. Fransa'nın Lyon şehri UNESCO Dünya Mirası listesinde muhteşem bir şehir. Mutlaka görülmesi gereken bir şehir. Parkları, tarihi yapıları gerçekten çok etkileyici. Şehrin içinden Ron Nehri ve Son Nehri geçiyor. Arkadaşlar, söylediğim gibi Lyon UNESCO Dünya Mirası listesinde birçok tarihi yapıya sahip. Aynı zamanda gastronomi şehri geçiyor. Karşımda tarihi Notre Dame Bazilikası. Oraya bir tırmanış gerçekleştireceğim ama önce bir şeyler atıştıracağım. Midem kazınıyor. Saat 11'e yaklaştı. Burada bir asfalt çalışması var. Arkadaşlar, Lyon şehri adeta açık hava müzesi gibi, çok tarihi yapılar var.
Arkadaşlar, böyle bir Fransız pastanesinde bir kahvaltı yapacağım. Bir tane kruvasan aldım. Çay yok. Fiyatlar 4 euro, 5 euro, 6 euro civarında. Kahveyle de kahvaltı yapmayı sevmiyorum. Soğuk bir içecek mi alsam acaba? Ama kruvasan taze, çıtır, çok güzel. Beğendim kruvasanı. Hamuru çok güzel. Arkadaşlar, Lyon'un kalbi birinci bölge, bulunduğum bölge. Ron Nehri ile Son Nehri'nin arasında iki paralel caddeden oluşuyor. Çok uzun iki cadde. Bu caddenin sonunda Bellecour Meydanı. Oraya doğru ilerliyorum. Daha sonra da Notre Dame Katedrali'ne çıkacağım. Bellecour Meydanı'na geldim. Hemen Bellecour Meydanı'nın yanında böyle vintage bir kafe var. Bellecour Meydanı Avrupa'nın en büyük meydanıymış. İnternette okuduğum kadarıyla. Hemen ortasında da 14. Louis'nin atlı heykeli var. Karşıda Notre Dame Katedrali. O tepeye çıkacağım. Şu an Son Nehri'nin üzerindeyim. Bayağı insanlar spor yapıyor bu şehirde. Hoşuma gitti. Bayağı koşan insan görüyorum. Evet, Son Nehri burası. Aşağıda da Ron Nehri var. Şimdi yukarı doğru çıkıyorum. Notre Dame Katedrali'ne doğru. Çok keyifli bir şehir. Yorucu değil. İnsanlar sakin. 3 milyonluk bir şehir ama kaos yok. Rahat bir şehir. Arkadaşlar, Lyon Katedrali'ne geldim. Şimdi içeri geçeceğim. Ücretsiz yazıyordu internette. Bakalım doğru mu?
Yapı çok etkileyici bir yapı. Vitray pencereler 12. yüzyıldan kalma. Forvère tepesine tırmanıyorum. İnsanlar bu şehirde sporu seviyor. Notre Dame Katedrali'ne geldim. Oldukça heybetli bir katedral. Forvère tepesinde. Şimdi karşıya geçip Lyon'u tepeden bir izleyeceğim. Sonra da döneceğim. Forvère tepesinden Lyon'un kuş bakışı görünüşü bu şekilde arkadaşlar. Hava çok iyi. Açık bir hava var. Zaman zaman rüzgar esiyor ama şu an gayet iyi. Hemen çekim yapayım çünkü rüzgar ansızın gelebiliyor. Karşıda hemen parmağımın olduğu yer Bellecour meydanı. Son Nehri ve ileride Ron Nehri. Lyon'un çevresi geniş meralarla çevrili. İleride Alp Dağları. Forvère tepesinden inerken böyle ara sokaklara daldım. Çok güzel panjurlu evler var. Renkli renkli. İçinden nehirler geçen şehirler güzel oluyor. Lyon şehrinin de içinden iki tane nehir geçiyor. Ron Nehri ile Son Nehri. Şehre müthiş bir ambiyans katıyor. Arkadaşlar, Lyon'u gezerek keşfetmek çok keyifli. İçinden nehir geçen şehirleri seviyorum.
Az önce karşı tepedeydim. Notre Dame Katedrali'nin olduğu yerdeydim. Şimdi şehrin merkezine indim. Keşfe devam ediyorum. Lyon'un albenisi çok yüksek. Gerçekten bayıldım bu şehre. Hava da muhteşem. Ocak ayının son günlerinde böyle bir hava bulmak müthiş bir şans benim için. Arkadaşlar öyle keyifli yürünüyor ki bu şehirde. Yolumun üzerinde bir Fransız pazarına rastladım. Değişik bir şey gördüm burada. Sucuk gibi bir şey. Patates de var yanında. Bu yemek herhalde, bilmiyorum. Yemek evet ama ne olduğu hakkında fikrim yok. Ekmekler bizim Trabzon ekmeklerine benziyor. Fransızca bilmiyorum. Arkadaşlar bir Türk lokantasında kebap menü istedim. Şöyle bir kebap, bir patates, bir de içecek 12 euro. Bakalım, umarım tadı güzeldir. Böyle gotik ekmeğin içine döneri doldurmuşlar. Yanında patates. Bu şekilde geldi. Arkadaşlar menü oldukça doyurucuydu. 12 euro ama gerçekten dolu dolu döner. Yanında patates kızartması, kola. Tadı da güzeldi yani. Bugün acıkır mıyım daha bilmiyorum. Şu an saat 3'e geliyor. Acıkırsam yine bir şeyler atıştırırım ama döner özlemiştim. Güzel oldu. Ron Nehri ile Son Nehri'nin birleştiği yere gidiyorum. Orada bir de müze var. Yolumun üzerinde bir AVM'ye rastladım. Confluence diye bir AVM. Çok da AVM'de zaman kaybetmeyi istemiyorum ama azıcık dinleneyim.
Old Town bölgenin biraz dışarısına çıktım, şöyle bir iki kilometre dışarısına. Böyle fütüristik yapılar, modernleşen şehir görünümü. Burası Confluence diye bir AVM. İki nehrin birleşme noktasına gidiyorum. Burada biraz dinlendim. Confluence AVM'den çıktım. Şimdi sağ tarafında karşıda fütüristik bir yapı var. Müze, oraya doğru ilerliyorum. Hemen parmağımın olduğu yer burun. Buradan nehir iki kola ayrılıyor. Son Nehri ve Ron Nehri. Lyon'un içine iki ayrı koldan giriyor nehir. Arkadaşlar, Carrefour'dan bir tane Powerade sporcu içeceği aldım. Şimdi merkeze doğru yürüyeceğim. Burası Confluence diye bir yer. Confluence AVM. Lyon'da saat 5. Artık akşam oldu. Güneş battı. Güzel bir gündü. Oldukça güneşli ve güzel bir gündü. 2-3 saat önce burada bir yemek yemiştim. Öğlen civarı. Şurada karşıda kebapçı, hemen sol tarafında. Türk kebapçısı. Biraz rüzgar vardı. Şu an hava çok güzel. Rüzgar yok. İnsanlar dışarıda. Demek ki Lyon'da insanlar akşam çıkıyor. Gündüz bu kadar kalabalık değildi. Bakar mısınız? Tıklım tıklım. Burası bir de yerel pazar var. Burası arkadaşlar Lyon Garı'nın önü. Hemen karşımdaki yapı Lyon Garı. Gare de Lyon geçiyor. Les Fournils de French. Lyon'da böyle konsept pastaneler var. Vintage. Çok güzel ya.
Scooterlı çocuk düştü. Neyse, insanlar yardım etti, kaldırdı. Yolun ortasına düştü. Japon galiba. Evet, turistmiş ya. Bana da selam verdi. Çok da sevimli oluyor bu Japonlar ya. Neyse, şükür ki arkasından araba gelmiyordu. Büyük bir tehlike atlattı. Yolun ortasına düştü. Burası bana Budapeşte'yi hatırlattı. Karşımdaki bina aynı Budapeşte'de nehrin kenarındaki bir binayla görüntü olarak benzeşiyor. Tabi bu binanın ne olduğunu şu an bilmiyorum. Saray mı yoksa otel mi? Ocak ayının sonları insanlar Lyon'da dışarıda oturuyor, sosyalleşiyor, içeceklerini içiyor, yemeklerini yiyor. Arkadaşlar, hemen cadde üzerinde böyle elektrikli şarj istasyonu. Burada araçlar şarj oluyor. Bir tane Tesla şarj oluyor şu an. Muhtemelen sahibi bir böyle kafededir. Dinleniyordur. Bu arada aracı da şarj oluyor. 4 tane istasyon var burada. Çok güzel bir uygulama.